Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde de küf ve mayaların tanımlanmasından bahsedeceğiz. Bu uygulamanın amacı mikolojik besiyerleri ve hazırlama yöntemleriyle küf ve mayaların kültivasyonunu öğrenmek, tanımlama ve sınıflandırma için küf ve mayaların makroskopik ve mikroskopik özelliklerini incelemek, çeşitli küf ve mayaların potato dextrose agar besiyerlerindeki makroskopik morfolojilerini tanımlamak, çeşitli küf ve mayalardan preparat hazırlayarak mikroskopik morfolojileri tanımlamaktır. Biraz teoriden bahsedelim arkadaşlar. İlk mikolojik besiyerlerinden bahsetmek istiyorum. Mikolojik besiyerleri küf ve mayaların geliştirildiği sıvı ya da katı besiyerlerinin bir genel adı aslında. Küf ve mayalar genellikle pH 5 ile 6 arasında değişen ve yüksek karbonhidrat içeren ortamlarda daha iyi üreyebiliyorlar. Fakat bakteriler genellikle nötr pH'larda ve protein içeriği fazla olan ortamlarda daha iyi gelişim gösteriyorlar. Ve oksijen gereksinimi açısından incelendiğinde küfler genellikle zorunlu aerobik, mayalar ise fakültatif anaerobiktir. Buna göre ekim yöntemleri değişkenlik gösteriyor. Şimdi izolasyon ortamı hazırlama yöntemleri, yani mikolojik besiyerlerini küf ve mayalar için nasıl modifiye edebiliriz? Aslında bunlardan bahsedeceğiz. İlki asitleştirme. Asitleştirme işlemiyle besiyerinin pH değeri 3,5-5,4 civarlarına düşürülüyor. Bunun için %10'luk laktik asit ya da tartarik asit kullanılıyor arkadaşlar. Bunların steril olması gerekiyor tabii ki. Öncesinde membran filtreler kullanılarak ya da otoklavda asit çözeltileri sterilize ediliyorlar ve steril asit çözeltileri sıcaklığı yaklaşık 44-48 dereceye düşürülmüş besiyerlerine aseptik koşullarda ekleniyorlar. Asitle besiyerinin farklı steril edilmesinin nedeni, eğer agarlı bir besiyeri kullanıyorsanız arkadaşlar yüksek sıcaklıkta ve düşük pH'ta agar katılaşma özelliğini yitirdiğinden dolayı asidi ayrı steril ediyoruz. Daha sonra besiyerini ayrı steril ediyoruz ve uygun sıcaklığa düşürüldüğünde ikisini birleştiriyoruz. İkinci bir şey antibiyotik ekleme. Kullanılacak antibiyotik çözeltisi öncelikle membran filtreden geçirilerek sterilize ediliyor. Bildiğimiz gibi sterilizasyon dersinde de anlatmıştık. Antibiyotik çözeltileri, yüksek şeker içerikli çözeltiler otoklavda sterilize edilmiyordu. Çünkü özelliklerini yitiriyorlardı ve yüksek şeker çözeltileri de karamelize olabiliyorlardı. Bu nedenden dolayı kullanılacak antibiyotik çözeltisi membran filtreden geçirilerek sterilize ediliyor ve steril antibiyotik çözeltisi daha sonra aseptik koşullarda sıcaklığı yaklaşık 50 dereceye düşürülmüş steril besiyerlerine belli bir son konsantrasyona ulaşacak şekilde ekleniyorlar. Bazı ticari mikolojik besiyerleri ise antibiyotik içerecek şekilde hazırlanmaktadır.
Yine inhibitör eklemeyi yapabiliriz arkadaşlar. Küf ve mayalara özgü olsun diye o besiyeri. Besiyerlerine rose bengal, oksgal ve sodyum propionat gibi inhibitör maddeler eklenebilir. Böylelikle özellikle hızlı gelişim gösteren küflerin yayılması kontrol altına alınabilir. Bir de seçici zenginleştirme yaparız. Yani yalnızca geliştirilmek istenen küf ve mayanın ve sınırlı sayıda başka mikroorganizmaların kullanabildiği bir karbon ya da azot kaynağını içeren bir besiyeri kullanarak da o besiyerini seçici zenginleştirme ile izolasyonu sağlayabiliriz. Şimdi küf ve mayaların izolasyonunda uygun bir kimyasal ortam oluşturmak veya fiziksel koşulları sağlamak önem taşıyor arkadaşlar. Maksimum izolasyon veriminin elde edilmesi için yukarıdaki yöntemlerden en az ikisinin birlikte mutlaka kullanılması öneriliyor. İyi bir gelişim sağlanması için. Şimdi küf ve mayaların kültivasyonuna gelecek olursak, küf ve mayaların ilk izolasyonundan bahsedelim. Örnek alıyoruz. Örnek alımının ardından seri dilüsyonlar hazırlıyoruz. Bahsettiğimiz gibi diğer uygulamalarda. Daha sonra agarlı mikolojik besiyerlerine yüzeye yayma veya dökme plak yöntemleriyle ekim yapıyoruz. Oksijen gereksinimleri açısından değerlendirildiğinde küfler için yüzeye yayma, mayalar için ise dökme plak yöntemi daha çok tercih ediliyor. Çünkü küfler aerobik olduğu için yüzeyde daha iyi gelişiyorlar. O yüzden yüzeye yayma yapıyoruz. Mayalar ise fakültatif anaerobik olduğu için besiyerinin içinde de gelişebileceği için dökme plak yöntemi daha çok tercih ediliyor. Küf ve mayaların inkübasyon koşulları genellikle 22-25 derecelerde 2 ile 7 gün arasında değişiyor arkadaşlar. Fakat hızla büyüyen küfler var. Hızla büyüyen küfleri yavaş küflerden izole etmek genelde kolay. Çünkü en dışta bulunan hifleri genellikle saf halde. Fakat yavaş büyüyen küfleri izole etmek genellikle daha zor. Çünkü daha yüksek veya daha düşük inkübasyon sıcaklıkları, düşük su aktivitesi değerleri, düşük besin maddesi içeriği veya besi yerine işte çeşitli antibiyotikler ya da inhibitör maddelerin eklenmesiyle hızlı gelişen küfün üremesi baskılanabilir. Yavaş gelişende şöyle bir sıkıntı oluyor. Hızlı gelişen hemen onu kapladığı için onun gelişimi sınırlanıyor, engelleniyor ve bizim aslında gözlemimiz zorlanıyor ondan dolayı. Saf kültür eldesine gelelim. Şimdi küfleri saf kültürlerinin elde edilmesinde genellikle sürme yöntemi tercih edilmiyor arkadaşlar. Genelde tek nokta veya üç nokta ekimi kullanılıyor. Bu ekimlerde bir küf kültüründen steril bir katı besi yerine aktarmada bu ekimler kullanılıyor. Bu tip aktarmalarda iğne öze kullanılıyor ve iğne özenin ucu L şeklinde kıvrılmış şekilde aslında kullanılıyor. Birazdan anlatacağım.
Tek nokta ekim ve 3 nokta ekime bakacak olursak ilk aşamada sterilize edilmiş ve L şeklinde kıvrılmış iğne özenin uç kısmına aktarma yapılacak küf kültüründeki koloniden alıyoruz arkadaşlar. Sonra özenin uç kısmını Petri kutusundaki steril katı besiyerinin orta kısmına bir kere batırıp çıkarıyoruz ve ekimler Petri kutusu ters tutularak yapıyor. Dolayısıyla nasıl ekiyorsak o şekilde kaldırıyoruz küfleri. İnkübasyonları da yine ters konumda yapılıyor. 3 nokta ekimde de aynı şekilde yine L şeklinde kıvrılmış bir iğne özenin steril agarlı bir besiyeri yüzeyine eşkenar üçgen oluşturacak şekilde 3 farklı noktaya ard arda batırılıp çıkarılıyor. Burada da gene Petri kutusu ters tutularak işlem gerçekleştiriliyor ve ters ekim yapıldığı için yine ters konumda inkübasyon gerçekleştiriliyor. Bu resimde de tek nokta ekimi ve 3 nokta ekimini görüyoruz. Petri kutusunu ters tutup çevirdikten sonra besiyerine bir kere batıp çıkarsak tek nokta ekim, 3 kere eşkenar üçgen şeklinde batıp çıkarsak 3 nokta ekim oluyor arkadaşlar. Eğer iğne özemizin ucunu örnek alımının hemen öncesinde steril bir serum fizyolojik çözeltisine daldırıp ıslatırsak ve öze bu steril serum fizyolojikle ıslanırsa küfün aktarıldığından emin olunması ve sporların yayılmasını önlemek açısından bize avantaj sağlıyor aslında. Ve küflerden saf bir koloni elde edildiğinde daha sonrasında yatık besiyerinde stok kültürü hazırlanıyor ve ekim yatık besiyerinin merkezine yakın ve tek bir noktaya yapılıyor ve yatık besiyerinde üreme sağlanıyor. Peki mayaların saf kültürünün elde edilmesinde ne kullanıyoruz? En yaygın tek koloni düşürme tekniğini kullanıyoruz arkadaşlar. Bu amaçla yüzeye yayma ve dökme plaktan da yararlanılabilir. Ama kolonilerin saf kültürünün tek tek düşmesini istersek tek koloni düşürme yapıyoruz. Ve inkübasyon sonunda elde edilen kolonilerin hepsi benzer büyüklükte ve görünüşte ise kültür saf diyoruz. Ve mikroskopik kontrollerin ardından yatık agarlı besiyerine saf kültürünü oluşturuyoruz mayalarında. Şimdi küflerin tanımlanmasından bahsedelim. Bir makroskopik morfoloji vardı, bir de mikroskopik morfoloji vardı. İlk makroskopik morfolojiden bahsedecek olursak, küf ve mayalar farklı besiyerlerinde farklı tipte koloniler oluşturuyorlar. Yani aynı küf farklı iki besiyerinde farklı şekilde görünebiliyor arkadaşlar. Birazdan görsellerini de göstereceğim zaten. Küflerin koloni morfolojilerinin değerlendirmesi amacıyla daha çok malt ekstrakt agar, Czapek Dox agar gibi mikolojik besiyerlerinden yararlanılıyor. Agarlı besiyeri yüzeyinde gelişen küf kolonileri Petri kutusunun üstünden ve altından farklı morfolojik değerlendirmeye, incelemeye alınmaları gerekiyor.
Yani belirtilen bir sıcaklıkta büyüme oranı ölçülüyor. Yani günde kaç milimetre büyümüş o ölçülüyor. Koloninin rengi ve renk değişimi, koloninin tersinin rengi ve renk değişimi, besiyerindeki renk değişimi olabilir. Koloni yüzeyinin dokusu, işte gevşek mi sıkı mı, düz mü yayılmacı mı, bombeli mi kadifemsi mi, keçemsi mi, bunlar aslında inceleniyor. Kokuya bakılabilir ve pigmentasyon yani renk pigmenti oluşturuyor mu buna bakılabilir arkadaşlar. Bunun dışında koloni çapı ve koloni görünüşü de önemli kavramlar. Kolonilerin çapı kültür ters çevrilerek petri kutusunun arkasından cetvelle milimetre cinsinden ölçülüyor. 25 derecede geliştirilen kültürler basit ışık mikroskobunda 60-100x büyütmeyle incelenebiliyor. 2-7 gün arası inkübasyon süresi var demiştik küfler ve mayalar için. Bu süreç içerisinde incelemelerimizi yapıp o koloninin çapını ölçebiliriz. Koloni görünüşü dediğimiz zaman koloni görünüşü gözle veya bir el merceğiyle değerlendiriliyor arkadaşlar. Bu amaçla stereo mikroskop kullanımı daha etkili bir yöntem. Direkt olarak Petri'yi stereo mikroskopun altına yerleştiriyoruz ve o şekilde gözlem sağlıyoruz. Burada da şekilde de bir küfün farklı besiyerlerindeki makroskopik görünümlerini görüyoruz. Gördüğümüz gibi farklı besiyerlerinde çok farklı morfolojileri, makroskopik morfolojileri görmekteyiz. Mikroskopik morfolojiye geldiğimizde küflerin tanımlanması esas olarak aslında eşeysiz sporlar ve bu sporlarla ilgili yapılar üzerinden yapılıyor. Birazdan zaten daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Ancak küf tanımlamada bunların yanı sıra miselyum ve benzeri yapılarla eşeyli sporlar da dikkate alınıyor. Küf preparatı mikroskopik morfolojinin belirlenmesi amacıyla mikroskopta şu yönlerden incelemeye alınıyor. Hiflerin özelliği, rengi, çapı ve özel yapıların varlığı, üreme yapılarının oluştuğu aşama, üreme yapılarının karakter ve düzeni, olgun üreme yapılarının rengi, boyutu ve şekli, üreme organlarının ya da bileşenlerinin detaylı yapısı ve sporun özellikleri, sporun bir kese içinde olup olmadığı aslında bizim mikroskopik morfolojiyi anlayabilmemiz için oldukça önemli noktalar. Küf preparatları basit ışık, faz kontrast ya da girişim kontrast mikroskopları ile incelenebiliyor arkadaşlar. Basit ışık mikroskobu kullanılırsa preparatlar boyanabiliyor. Ama boyanmadan da biz küflerin incelemesini sağlayabiliyoruz. Fakat faz kontrast mikroskobu kullanırsak boyama ihtiyacı ortadan kalkıyor. Ancak bazı yapılar için boyamaya yine gerek duyulabiliyor.
Boyama işlemlerinin hazırlığı ve etki etmesi oldukça zaman alıcı. Çünkü küflerin hücre duvarları ve sporları boyaya karşı oldukça dirençli. Bundan dolayı özel boyalar kullanılması gerekiyor. Bakteri boyaları gibi değil, özel boyalar kullanılıyor. Bunun için en etkili boya laktofuksin aslında. Fakat laktofuksin de diğer birçok mikolojik boya gibi korozif. Yani tahriş edici ve korozyona uğratıcı etkiye sahip. Bu nedenden dolayı objektifleri korozyona uğratabiliyor ya da cam zamanla korozyona uğrayabiliyor arkadaşlar. Mikroskopa zarar verebiliyor yani bu boya. Burada da Aspergillus, Rhizopus ve Penicillium küflerinin mikroskopik görünümünü görüyoruz. Zaten birazdan da detaylı bir şekilde anlatacağım. Sporlarının kese içinde olup olmadığı, serbest halde bulunduğu, bunlar yapıları yani adlandırmak için, bir küfün özelliklerini anlayabilmek için oldukça önemli noktalar. Şimdi küflerle ilgili önemli tanımlara gelecek olursak, burada kitabınızda bölüm 11'de küfler ve mayaları da detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Kısa bir özet geçecek olursak, küfler çok hücreli yani çok çekirdekli funguslardır. Küf hücreleri ard arda dizilerek hif adı verilen ipliksi uzantılar yaparlar. Mikroskopta da bunlar çok net bir şekilde görünüyor zaten hif yapıları. Peki 4 farklı hifimiz var arkadaşlar. Şimdi bu hiflere bakalım. Septa ve septalı hifler kavramını anlatmak istiyorum. Bazı küflerde hifler enlemesine olmak üzere septa adı verilen bölmelere ayrılıyorlar arkadaşlar. Böyle hiflere septalı hifler adı veriliyor. Beslenme hifi dediğimiz zaman hiflerin bir kısmı küflerin ürediği besi yeri ortamına değecek şekilde paralel olarak uzanıyor. Yani besi yerinden maksimum faydayla faydalanabilmek için besi yerine değecek şekilde uzanıyorlar. Bunlar beslenme hifidir. Bu hiflerde küfün geliştiği ortamda yüzey alanı genişler ve beslenme kolaylığı sağlar. Fertil hif dediğimiz zaman bazı hifler besi yeri ortamının üzerinde kalacak şekilde yukarı doğru uzantılar yaparlar. Bunlar da küfün üremesini sağlayan sporları taşır. Bir de miselyum diyoruz. Miselyumda hifler çeşitli yönlerde dallanmalar yaparak hif topluluğu oluştururlar. Bunlara da miselyum adı verilir. Arkadaşlar küflerle ilgili önemli tanımları verdikten sonra küflerde üremeden bahsedeceğiz. Küfler genel olarak sporlarla aracılığıyla ürüyorlar. Küf sporları eşeyli yani cinsel ve eşeysiz yani cinsel olmayan sporlar olarak ikiye ayrılıyorlar. Küflerde eşeysiz sporlar tanımlama yaparken önemliyken eşeyli sporlarda küflerin sınıflandırılmasını yaparken önemli. Şimdi eşeysiz ve eşeyli sporlara bakacak olursak eşeysiz sporlar sporangiospor, Konidium, bu mikrokonidium ve makrokonidium olarak ayrılıyor. Artrospor ve klamidospor adını alıyor. Artrospor ve klamidospor tüm küflerde ortakken sporangiospor ve konidium sporlar aslında küflerin ayrımını sağlayan yapılar. Küflerde eşeyli sporlar ise askospor, oospor, zigospor ve bazidiospor olarak dörde ayrılıyorlar. Şimdi küflerin sınıflandırmasına gelecek olursak arkadaşlar, kitabınızda sayfa 129'da bunu daha detaylı, daha güzel bir şekilde görebilirsiniz. Küfler eşeyli sporun varlığına ve tipine göre 4 farklı sınıfa ayrılarak inceleniyorlar. Psikomycetes, Ascomycetes, Basidiomycetes ve Deuteromycetes adı altında. Bunlardan ilk üçü eşeyli spor oluşturan küflerden oluşurken Deuteromycetes yani fungi imperfecti yani maya benzeri funguslar eşeysiz spor oluşturan küfleri barındırırlar. Burada bir de telemorf ve anamorf kavramları önemli arkadaşlar. Yine kitabınızda sayfa 132'de bunu bulabilirsiniz. Eşeyli spor varlığı saptanamayan ve başlangıçta fungi imperfecti sınıfı içerisinde incelenen küf cinslerinin zaman içerisinde cinsel spor oluşturan türleri olduğu saptanmıştır. Eşeyli spor varlığı belirlenen sonradan ve farklı bir cins adıyla başka bir küf sınıfına taşınan küflere telemorf denir. Bu özellikteki küflerin cinsel spor oluşturmayan ve halen fungi imperfecti sınıfı içerisinde aynı cins adı altında incelenmekte olan türlerine de anamorf denir. Yani sonradan eşeyli spor varlığı saptandıysa bunun adı telemorf, hala eşeyli spor varlığı saptanamadıysa anamorf olmuş oluyor. Mayaların tanımlanmasına gelecek olursak makroskopik ve mikroskopik morfolojileri var gene. Bunlar da mikolojik besiyerlerinde geliştirilen maya kültürlerindeki koloni morfolojisi, şekil, görünüm, büyüklük, renk, koku ve yapı yönünden incelemeye alınıyorlar. Fungusların kültivasyonunda inkübasyon sıcaklığı ve süresi oldukça önemli. Çünkü koloni morfolojisi bu koşullardan etkileniyor. Yani inkübasyon süresinin ve sıcaklığının değişmesiyle koloni morfolojisi oldukça değişkenlik gösterdiği için bunun sürekli takibi gerekiyor. Bu nedenle koloni çapı gibi özellikler verilirken inkübasyon koşulları özellikle belirtilmelidir. Mikroskopik morfolojilerin incelenmesine geldiğimizde de aşağıda bazı kriterler var. Bunların dikkate alınması gerekiyor. Hücre şekli ve büyüklüğü. Mayalar mikroskopik morfolojide genel olarak yuvarlak, oval ve silindirik gibi hücre şekillerine sahipler. Üreme özellikleri.
Mayalar genellikle tek hücreli mikroorganizmalardır. Fakat bazı türler yalancı miselyum yani pseudomiselyum oluşumuyla çok hücreli benzeri yapılar oluşturabilirler. Bu yapıların oluşumu veya yokluğu tanımlamada önem taşımaktadır. Bunlara ek olarak cinsel spor türü ve varlığı da önem taşıyor. Eşeyli sporları ile üremenin dışında mayalar ayrıca tomurcuklanma ve bölünme ile de üreme gösteriyorlar. Bir de mikroskopik morfolojide depo yani nişasta ve lipid vakuollerinin varlığı da bizim için önemli. Burada elektron mikroskobuyla ve basit ışık mikroskobuyla maya görüntüsünü görüyoruz. Elektron mikroskobunda çok daha detaylı bir görüntü sağlanırken basit ışık mikroskobunda şeffaf, gördüğümüz gibi oval, silindirik hücreler görmekteyiz. İleri incelemeler yapmak istersek mayaların tanımlanmasında üreme şekli, farklı karbonhidratları asimile etme ve fermente etme yetenekleri, üreme faktörü gereksinimleri, uçucu uçucu olmayan asit ve esterlerin üretimi, çeşitli pigment oluşturma özellikleri ve değişik sıcaklıklarda gelişme yönünden incelemeler yapılır. Ve mayaların tanımlanmasında bazı biyokimyasal testler, çeşitli hızlı analiz kitleri de kullanılarak da ileri incelemeler yapılabilir arkadaşlar mayalarla. Şimdi yöntemimize bakacak olursak deneyimizde biz küf preparatı ve maya preparatı hazırlayacağız. Küflerin preparatını hazırlamak amacıyla laktofenol, laktofenol blue ya da %70'lik etanol gibi çözeltilerden yararlanıyoruz. Bakteri preparatı hazırlarken saf sudan yararlanıyorduk ama küflerde daha farklı olacak. Çünkü fungal örnekler yüksek oranda hidrofobik. Yani suyu sevmediği için eğer suyla hazırlarsak hifler suyla ıslanamıyor ve topaklanıyor. Dolayısıyla güzel bir görüntü sağlayamıyoruz. Bu nedenle etanol, laktofenol gibi çözeltiler preparatın ıslatılmasında yardımcı olarak kullanılıyor. Küf preparatı hazırlama prosedürüne bakacak olursak zaten videomuzda da anlatmıştık. Temiz bir lam alıyoruz. Yine hangi mikroorganizmadan ekeceksek cam yazar bir kalemle bir çizgi çekip kenarına onu yazıyoruz. Ve ortasına bir damla laktofenol koyuyoruz. Petri'deki küf kültüründen iğne üzeriyle küçük bir parça keserek damlatılan laktofenol içerisine bastırmadan yayıyoruz. Burada nazik hareketler yapmamız gerekiyor. Çünkü küf sporları oldukça nazik olduğu için çok çok çabuk kopup dağılma özelliğine sahip. Tam bir yapıyı görebilmemiz için o yüzden bastırmadan o şekilde yayıyoruz. Ve örneğin üzeri lamel ile hava kabarcığı olmayacak şekilde kapatılıyor ve preparat öncelikle 10x objektifinde, sonrasında da 42x objektifinde inceleniyor. Peki mikroskop ayarlarımız nasıl olması gerekiyor?
Küf preparatlarını incelerken herhangi bir boyama işlemi yapılmadığı için ve küflerin kendi rengi olduğu için daha iyi bir kontrastlığı sağlamak amacıyla kondansörü aşağı indiriyoruz ve diyaframımızı kısıyoruz. Yani daha loş bir ortam oluşturuyoruz. Rengi daha iyi görebilmek için. Ayrıca incelemelerde küfün tam yapısını oldukça net görebilmek için tek bir sahada kalmak yerine görüntü bulduktan sonra tablo ayar vidasıyla görüntü sahası gezilmelidir. Peki mayada basit boyama prosedürüne bakacak olursak arkadaşlar, ilk önce yapmamız gereken şey preparat hazırlamak. Bakteri kültüründe nasıl yapıyorsak o şekilde bir damla saf su koyuyoruz. Maya kültürümüzden alıp onu iyice yayıyoruz, kurutuyoruz ve kuruduktan sonra tespit yapıyoruz. Yani yayma, kurutma, tespit aşamalarını gerçekleştirerek preparatımızı hazırlıyoruz mayadan. Sonrasında da genellikle metilen mavisi olur. Metilen mavisiyle bir dakika boyunca boyuyoruz. Hücre boya kompleksi oluşturuluyor. Saf suyla yıkanıyor ve kurutulan preparatlar immersiyon objektifinde yani 100x'te inceleniyor. Yaş preparasyonda ise yine temiz bir lamın ortasına saf su koyuyoruz. Mayalar hidrofobik olmadığı için saf suyla çalışabiliyoruz. Maya kültüründen bir öze dolusu alıyoruz. Örnekle lam iyice damıtık su içinde eziliyor ve üzerine 45 derecelik açı ile herhangi bir hava kabarcığı olmayacak şekilde lameli kapatıyoruz ve preparat kurumadan hızlı bir şekilde 100x objektifinde inceliyoruz. Yaş preparasyon tekniğinde hızlı kuruma olduğu için incelemeyi oldukça hızlı yapmamız gerekiyor. Yani hemen hazırlayıp incelememiz gerekiyor. Basit boyama yöntemi ile maya preparatları incelenirken boyama işlemi yapıldığı için arkadaşlar kondansör yukarıda ve diyafram açık olmalıdır. Yani siz boyalı bir şey inceliyorsanız şöyle bir genelleme yapabiliriz. Kondansör yukarıda ve diyafram açık olacak. Yaş preparasyonda ise herhangi bir boyama işlemi yapmadığımız için bundan dolayı daha iyi kontrastlık sağlamak için aynı küflerdeki gibi kondansör aşağı indirilecek ve diyafram kısılacak. Şimdi burada da videoda aslında anlatmıştık. Raporunuzda da olan çeşitli küflerin ve Saccharomyces cerevisiae mayasının mikroskopik görünümünü görüyoruz arkadaşlar. Burada Rhizopus sporangiospor oluştururken Aspergillus, Penicillium ve Alternaria Fusarium konidium oluşturan küfler. Yani Rhizopus'ta sporlar bir kese içindeyken diğerlerinde sporlar serbest halde bulunuyor.
Bu arkadaşlar şekilden de göreceğimiz gibi yapılar oldukça farklı ve bunların çok karakteristik yapıları var. Biz bunları bu şekilde çizip gösterdik. Kitabınızda da çok detaylı bir şekilde var zaten. Oradan da inceleyebilirsiniz. Raporunuzda da bu şekilde yapıları oldukça detaylı bir şekilde isimleriyle birlikte istiyoruz. Saccharomyces cerevisiae'da da oldukça düzgün şekilli, oval, yuvarlak görüntüler görüyoruz mikroskopta. Burada da sol üstten başlanarak sırasıyla Penicillium, Fusarium, Aspergillus, Rhizopus ve Alternaria küflerinin üstten ve alttan makroskopik görünümlerini görüyoruz arkadaşlar. Bunları incelerken üstten ve alttan renkleri, dokuları, yapıları, bombe mi oluşturmuş, kadifemsi mi, ne renkte, bunları tek tek irdelememiz oldukça önemli. Zaten videoda da anlatmıştık. Yine raporunuzda bunları oldukça detaylı bir şekilde anlatmanızı bekliyoruz. Buradan da yardım alabilirsiniz. Bu şekilde de Saccharomyces cerevisiae mayasının üstten ve alttan makroskopik görünümünü görüyoruz. Gördüğünüz gibi krem rengi beyaza yakın ve hafif bombeli yapılı olan bir koloni şekli var. Üstten ve alttan olan görünümlerinin farklılıklarını da görüyorsunuz. Tek koloni düşürme tekniğiyle yapıldığından dolayı son yerde, son çizim yapılan yerde kolonilerin tek tek düştüğünü ve irileştiğini görüyorsunuz. Burada da kaynaklar var arkadaşlar. Yine küfler ve mayalar hakkında daha detaylı bilgi için kitabımızdan okumalar yapabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.